Merhaba, bugün sizlerle EFootball iki bin yirmi dördün yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir hatırlıyorsanız Türkiye ile Galler maçını yapmıştı. Bu bölümde göstergeci eğer daha fazla EFootball iki bin yirmi dört bölümü gelmişsiniz. Önceki EFootball iki bin yirmi dört bölümü izlemesi sağ bizim arkadaşlar. Bir önceki bölüm gerçekten çok sevmişsiniz. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölümde yine normal maç yapacağız ve geçen bölümde size söz verdiğim gibi arkadaşlar bu bölümde Türkiye İzlanda maçını yapacağız. Haydi bakalım oraya gidelim. Onlar bir sonraki bölümde arkadaşlar E, Türkiye ve e, Karadağ'la kapışmak istiyorum. Zaten ondan sonra artık arkadaşlar EFootball iki bin yirmi beş çıkacak. Onu da merakla bekliyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar İzlanda'yı seçelim. Ya ben Türkiye oynayacağım ve kimse İzlanda olacak. Eee EFootball Stadyumunda oynayalım bir önceki bölümde olduğu gibi. Haydi bakalım. Y diyelim. Normal klasik maç atacağız. Bakalım bu bölüm kazanabilecek miyiz? Video göreceğiz. Kırmızı yapalım biz de. Geçen bölümde yaptığınız gibi. Kırmızı maviler yan yana. Evet, şimdi kadromuza bakalım. Kimler var? Arda Güler. Arda Güler en başta olsun bence. Ee, Enes Ünal yokmuş. Enes Ünal yok. Cenk Tosun'u buraya koyalım. Ee, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu şurada olsun. Hakan Çalhanoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Mert Müldür, Kaan Ayhan, Ha- Hakan Çalhanoğlu, tamam. Bakalım. Tamam. Kadromuz iyi. Maça gidelim, hemen başlayalım arkadaşlar hızlı kesmeden. Evet. EFootball iki bin yirmi dörtte Türkiye İzlanda karşı karşıya, hadi bakalım.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
Nasıl maç olacak hep birlikte göreceğiz. Klasik bir maç oynuyoruz. İnşallah bu bölüm ee, gol atarız.
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves.
Geçen bölüm dört gol atmıştık Galler maçında.
This being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
Bakalım bu bölüm kaç kaç atacağız.
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
Samet Akaydın, Mert Müldür,
The atmosphere is remarkable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a very good game.
Burak Yılmaz. Aa, tutamadık. İzlanda'nın kalecisi kurtardı. Bakalım nasıl olacak.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely perfect for a game of this nature.
Ah, kaptık. Arda Güler. Arda Güler gidiyor. Arda Güler gidiyor. Atamadı.
As you can see, we've already started here.
Kaptılar. İzlanda kaptı. Burak Yılmaz.
Well, the defence proved
Arda Güler gidiyor. Arda Güler atamadı. Top dışarıda.
Oh, he could have got that right, but not the finish.
Bakalım.
Güler deserves a lot of credit for his willingness to make those runs.
Topu kaçırdık. Çok fazla bastık orada.
The passers will always have an option with him.
Arda Güler tam da atacaktı. Top dışarı çıktı. Top dışarıda. Evet, şimdi İzlanda başlıyor.
Loose pass, and they could be in.
Aha! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kaptı. Arkasından Cenk Tosun. Cenk Tosun atamadı.
That's just playing it safe and simple.
Ve İzlanda'da topu dışarıda çıkardı. Evet, şimdi top bizde. Ee, kimi seçelim? Cenk Tosun'u seçelim. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi offside oldu.
Chance to shoot now. And the assistant referee has his flag raised for offside.
Tam Arda Güler olacaktı. Offside'ı sayıldı. Evet. Offside oldu. Evet, şimdi İzlanda başlayacak.
Pinches it off him. And that's put paid to a promising move.
Kaan Ayhan kaptılar.
And he can clear it away.
İzlanda güzel bir savunma yaptı.
Finnbogason.
Evet, şimdi top bizde diyecek değil, bizde diyecektim. O gene kaptılar.
He's found a way through. Has a shot!
Oo!
The attempt just the wrong outcome.
Mert Günok güzel kurtardı.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Bizim kaleci gerçekten güzel kurtardı. Az kalsın atacaktık. Korner. İzlanda kullanacak.
Gudmundsson goes short. Terrific header!
Rakip attı. İzlanda attı bir gol.
What a great header.
İzlanda nasıl attığını izliyoruz.
Plenty on that.
Kornerin hemen ardından attılar.
Yeah, he makes those runs with, with great smells and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
Kendi kafa vuruşu atmışlar. Geçen bölüm Galler hiç atamamıştı.
Deadlock broken. It's one nil.
Bu bölüm İzlanda attı.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Ferdi Kadıoğlu topu kaptık, şimdi top bizde.
Güler. Picked out brilliantly.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gol! Burak Yılmaz attı. Burak Yılmaz attı.
Really see a lesson in responding to a deficit.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
That's it. Their heads didn't drop, and now their chins are up.
Arda Güler'in pası ardından Burak Yılmaz attı.
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
That's expertly finished, and he's done that so.
Durum bir bir. Türkiye bir gol attı.
And that has added a whole new complexion to the game.
Well, there's resilience for you, Peter.
Top şimdi bizde, Burak Yılmaz.
As a side, they never lost focus despite the setback.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler.
And this is
Arda Güler bu sefer atacak mı?
Could be danger here.
Atamadı.
Turns and goes back.
Cenk Tosun. Cenk Tosun bu sefer atabilecek mi?
There's the shot!
Cenk Tosun atamadı.
Well, he wants to get in on the act here.
Top dışarıda.
They're just lacking a cutting edge, Peter.
Şimdi İzlanda kullanacak.
And while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Yine top İzlanda'da.
Ve ikinci ilk yarının sonuna doğru geliyoruz.
He's through here.
They've got to make this nice and quick.
Kayahan.
That looks like open goal.
Arda Güler. Arda Güler bu sefer atabilecek mi?
He's found the alone. Tries a shot.
Atabilecek mi?
It's loose.
Atamadı.
Who's going to get there?
Cenk Tosun bu sefer atabilecek mi?
And the second time.
Ve gol! Cenk Tosun attı.
It was coming. They have their reward.
Cenk Tosun attı.
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and, and bit hard.
Arda Güler az kalsın atacaktı, atamadı. Arkasından Cenk Tosun atmayı başardı. Durum iki bir.
The goal scorer for Turkey.
Ve ilk yarıyı iki bir ile bitirmiş olduk.
First half is done, and Turkey come roaring back in quite some style.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak?
We've got a very different game now.
Hemen şöyle oyuncu değişikliğimizi yapalım mı? Bence bak bakalım.
So there was the first half.
Well, give me a moment to get my breath back.
Ee, şöyle bakalım.
Uh, what a super half of football. Pace of attack, goals, comebacks, and with that being turned on its head, which way it's gonna go from here, it's anyone's guess.
Kaan Ayhan'ı çıkartalım. Yerine Merih Demiral'ı almak istiyorum. Hakan Çalhanoğlu'na bırakmak istiyorum ve geçen bölümde aldığımız, yani ikinci yarıda aldığımız İrfan Can Kahveci alıyorum.
Turkey into the half-time break with a narrow lead, two goals to one.
Onun dışında kadromuz iyi.
And please welcome our lads to the field. Substitution for Turkey, number twenty-two, Ayhan. And that's the start of another forty-five minutes.
Number ten.
Arda Güler aldı.
Coming on the field, number three.
And he's found a way past.
Great hit!
Ve gol! Arda, Arda Güler attı. Arda Güler attı. Arda Güler attı. Süper.
Seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
Daha ikinci yarıda daha dakika bir gol bir.
A very tasty combination.
Arda Güler geçen bölümde ikinci yarının ilk, ilk dakikalarında atmıştı. Gerçekten süper oldu ya. Arda Güler'in atması. İki yarıda atamamıştı. Bu yarıda atmayı başardı.
Well, that has changed the dynamic somewhat.
Well, everything is going to plan, Peter.
üç bir oldu.
A day for a, a regular managerial heartbeat, at least for one.
Bakalım kaç kaç olacak.
That's been cut out, well played.
İrfan Can Kahveci, Arda Güler.
So what do they make of this?
Arda Güler gidiyor.
He's through. Just the goalkeeper to beat.
Arda Güler. Arda Güler bu sefer atabilecek mi? Atamadı. Ve gol! Arda Güler attı. Arda Güler.
Some heroic goalkeeping.
İlk yarıda gol atmayı denemişti, olamamıştı.
Even that couldn't save them this time. Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything.
Ama bu yer, bu ikinci yarıda kendini biraz daha toparladı. Üçlü budur.
And he's done it again. He's got his second. So now the difference is three.
dört bir oldu. Geçen bölümde dört bir bitmişti. Şu anda dört bir gidiyor.
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them.
Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz gidiyor.
Starting to try the shot!
Atamadık. Top dışarıda.
Is decidedly lacking.
That's the threat he carries, Peter, running at defences like that.
Burak Yılmaz az kalsın gole doğru gidecekti.
If only he managed to retain his composure.
Fakat o da topu fazla bastık. Topu kaçırdı. Şimdi İzlanda kullanacak.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci ve Arda Güler.
Trying everything to subdue him here. Well, learning from your mistakes and not repeating them is never complete.
Arda Güler. Burak Yılmaz. Atamadık. Atamadık. Arda Güler'le az önce attığımız gibi aynı pozisyonda Burak Yılmaz.
Turkey perhaps contemplating making a change here.
Arda Güler. Arda Güler atamadı. Top dışarıda.
He was certain to score. It is an inexcusable miss.
Arda Güler bir kez daha ilk, ilk yarındaki pozisyonu kullandı.
Turkey were again presented with an opportunity to break and look very, very threatening.
Burak Yılmaz önce gitti, artık arkasında Arda Güler ama atamadı. Top dışarıda. Evet, şimdi İzlanda kullanacak kalecisi. İsmini de ben çok da bilmiyorum.
More and more pressure on the ball here.
Top dışarıda.
That is out of play.
Melih orada kullandı. Şimdi İzlanda kullanacak. Bakalım olabilecek mi? Kerem Aktürkoğlu.
Gets his pass away.
Arkasında Arda Güler. Arda Güler gidiyor.
Güler face to face with
Arda Güler gidiyor. Top yine dışarıda. Yine fazla bastık.
Now, how often do you see that? What a fabulous run.
Top gene dışarıda.
Okay, it didn't come off in the end, Peter, but that would surely spark some kind of response from those around him.
Yine İzlanda kullanacak. İzlanda'dan güzel bir
Palsson
gol. Güzel bir atış. Güzel bir gol.
showing great feet there.
Top şimdi bize Melih Demiral.
Defence just about came out on top, but they were certainly tested.
Cenk Tosun. Ve Arda Güler. Bu sıra atmayı deneyebilecek mi bakalım, göreceğiz.
He's through, it's one on one, and the finish!
Ve gol! Arda! Arda Güler şimdi attı.
Well, actually out of sight.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Swift, incisive, deadly, all done in a matter of seconds.
Cenk Tosun'un pasının hemen ardından Arda Güler atmayı başardı.
Quick, decisive and unerring. A textbook example of how to turn defence into counter-attack.
İşte budur. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
That'll do for me every time.
Cenk Tosun'un pasının hemen ardından Arda Güler topu kaptı.
Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him. Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
İşte budur. Gördüğünüz gibi artık
What a display. What a player.
yine İzlanda'da bir oyuncu değişikliği oldu.
Time then for the first substitution of the game.
The goal scorer for Turkey after eighty-four minutes Is number eight.
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing With his heart and, and the efforts he put in. He was very willing, very quite able.
Substitution in progress.
İrfan Can Kahveci.
Not a case of men against boys.
Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Aktürkoğlu ve gol! Kerem Aktürkoğlu attı bu bölüm.
And it is becoming almost too painful to watch.
Rekor kırıyoruz. Bu bölüm gerçekten rekor kırıyoruz.
Where to next?
Milli maçta. Milli maçta gerçekten rekor kırıyoruz.
It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them.
altı bir oldu. altı gol Türkiye attı. İşte budur. Bu bölümde rekor kırdık arkadaşlar.
Scorer for Turkey after eighty-eight minutes is number seven.
Things looking so easy, almost too easy here. Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
Arda Güler gene gidiyor. Bir gol daha atabilir miyiz?
Where's the next goal coming?
Bir gol daha atabilir miyiz?
They're such a Shapes to Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
Atamadık. Bir kez daha deneyelim mi?
Got the shot away!
Ve top dışarıda. Bu sefer olmadı.
Faded wide.
İzlanda'nın kalecisi de iyice bir sinirlendi.
Substitutions taking place.
Iceland making consecutive changes here. So, time for a potential game changer.
İzlanda oyuncu değişiklikleri.
Well, it's gonna make for a frantic end, Peter. Let's hope he's got enough time to, to make it. Oh, shooting chance!
Hayda!
And another time!
Ve gol! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu! Bu, bu maçta ikinci golü.
And it seems there is plenty more to come.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Yeah, it has become for one, but the other is celebrating beauty.
Burak Yılmaz önce, ardından Kerem Aktürkoğlu'nun muhteşem bir golü.
And yes, it's him again.
Kerem Aktürkoğlu.
And things are much healthier
yedi bir oldu, bu bölüm rekor kırdık.
So that's it.
Ve tabii ki milli takımımız, A milli futbol, futbol takımımız Türkiye kazandı.
It is all over. Turkey have been forced to do it the hard way, but they have put themselves through unquestionably to win.
Bu maçı rekor kırdık bu bölümde arkadaşlar.
A great performance by any measure. Güler on the score sheet three times.
Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. İnşallah bu bölümü beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde Karadağ'la maç yapacağız.
Very much the man.
Yine mini, mini maç yapacağız.
Reflections then, Jim. Yeah, we knew there was a sizable gap in the quality of both squads, and the story was told in predictable fashion.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha fazla EFootball iki bin dört bölümü gelmişsiniz. Önceki, önceki Euro iki bin dörtte. EFootball iki bin dört bölümü izlemesini tavsiye arkadaşlar.
Many thanks to Jim. And with that, it is a very good night to you.
Kalın kalın. Bir sonraki EFootball iki bin dört bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.